Herkese merhaba. Milsa'nın Kitapları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım kitap standını tanıtmak istiyorum size. Ben genellikle, hatta çoğu zaman kitaplarımı masa başında oturarak okumayı tercih ediyorum. Çünkü bel fıtığım var ve dik bir şekilde oturmam gerekiyor. O yüzden masada oturup kitap okurken genellikle şöyle bir problem oluşuyor. Boynum ağrımaya başlıyor ve bu da benim açıkçası okuma kalitemi düşürüyor diyebilirim. O yüzden ben de bir kitap standı arayışına girmiştim. Hatta Twitter'da birkaç soru sormuştum ve onun altına da birkaç mağaza linki geldi. Kitap standının malzemesinden ötürü fiyat oldukça değişkenlik gösterebiliyor. iki yüz elli lira olan da var. Onlar mesela cevizden yapılmış. Daha düşük fiyatlı olanlar da var. Özellikle plastik olanlar yirmi beş otuz lira bandında. Ama ben ne çok yüksek bir rakam ödedim ne de böyle yirmi otuz lira gibi bir rakam verip çabuk bozulmasını istemediğim için ortalama bir fiyatta stand almak istemiştim. Öncelikle kitap standımızın rengi ve dokusu gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkasında üç kademeli bir ayar söz konusu. İsterseniz yatay bir şekilde koyabiliyorsunuz. Ya da artık göz hizasında ne kadar olmasını istiyorsanız şöyle göstereyim. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben genellikle şu ikinci kademeyi kullanıyorum. Bu benim masa başında okumamı daha rahatlatıyor. Açıyoruz. Burada kitap sayfalarını tutmak için görmüş olduğunuz gibi iki tane de tutacak mevcut. Bunların menteşeleri oldukça kaliteli. Yüzeyde herhangi bir tırtık, ele batan kıymık vesaire bir şey yok. Sade rengini ve doğallığını da oldukça sevdim. Şimdi sayfa sayıları farklı kitaplara bakacağız ve ben hepsinde kitap standını göstermek istiyorum. Önce İnce Mehmet kitabından başlayalım. İnce Mehmet, bakıyorum hemen. Sayfa sayısı dört yüz otuz beş. Şimdi önce direkt ortalardan başlamak istiyorum. yüz seksen sekiz ve yüz seksen dokuz. Gördüğünüz üzere bu şekilde duruyor. Bunlar plastik ama oldukça sert ve herhangi bir şekilde kayma söz konusu değil. Ben bu şekilde okuduğum zaman başımı eğmek zorunda kalmıyorum. Bu da benim boynum için açıkçası çok iyi oluyor. Sayfa sayılarını değiştirirken belki zaman kaybedilebilir birazcık. Bu mümkün tabii ki. Ama bu da çok kısa bir süre olduğunu düşünüyorum. Yani okuma hızınızı çok yavaşlatacak bir şey değil. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde tutup böyle de açabilirsiniz. Önemli olan burada göz ve bakış hizası aynı şekilde oluyor ve kitabı direkt bu şekilde bu açıyla rahatlıkla okumuş oluyorsunuz. Şöyle sayfalarını hatta çevireyim.
Şimdi bu kitabımızı şöyle kenara koyalım. Otomatik Portakal'a bakalım. Otomatik Portakal yüz yetmiş bir sayfa. Yine aynı şekilde koyuyorum. Yine gördüğünüz gibi Otomatik Portakal kitabı da bu şekilde çok rahatlıkla durabiliyor. Açıkçası ince kitaplar zaten burada çok rahat kullanabilirsiniz. Sayfa sayısı daha fazla kitapların nasıl olduğunu göstereceğim size biraz da. Şimdi şöyle yapalım. Kum Fırtınası kitabını alalım. Sayfa sayısı yaklaşık altı yüz seksen altı. Özellikle bu tarz kitapları elde tutarak okumak gerçekten zor olabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Şu alan kısa olmasına rağmen rahatlıkla yine de oturabiliyor. Burada belki tutacaklar devreye girebilir. En azından tek yön için. Bunu bu şekilde koyup okuyabilirsiniz. Ya da bir önceki İnce Mehmet kitabında da bahsettiğim gibi elinizle tutup sayfaları çevirebilirsiniz. Yani illa bunu tutmanıza gerek yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi sayfalar rahatlıkla çevrilebiliyor. Bu konuda herhangi bir problem yaşamazsınız. Biraz da şimdi uzun bir kitap göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere kitap standının üzerine çıkıyor. Ama bunda da herhangi bir devrilme ya da farklı bir durum söz konusu değil. İster yine tutacaklarla, ister biraz önce gösterdiğim gibi sayfaları elinizle çevirerek rahatlıkla okuma sağlayabilirsiniz. Aslında kitap standını sadece roman okumak için değil, farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. Mesela bilgisayar başında herhangi bir konuda çalışıyorsanız, bir araştırma yapıyorsanız bununla ilgili okuduğunuz kaynak kitapları koyup aynı zamanda bilgisayarı açıp rahatlıkla çalışabileceğinizi düşünüyorum. Açıkçası ben çok sevdim ve beklentimi çok karşıladı. E, yüz yirmi lira gibi bir rakama almıştım. Hepsi buradan satın aldım ve mağazanın adı Mavera Tasarım. Oldukça memnun kaldığım bu kitap okuma standıyla ilgili de aklında belki soru işaretleri olanlar olabilir diye bir video çekmek istedim. Bir tane de ince bir kitap göstermek istiyorum. Tabii kitap standında ince kitaplar çok daha rahat duruyor. Şöyle gösterelim. Ortadan bir tane açalım. Gördüğünüz gibi bu kitabı da herhangi bir problem olmadan çok rahatlıkla standta kullanabilirsiniz. Özellikle yemek yaparken ya da herhangi bir iş yaparken kitap okumayı tercih edenler için ince kitapları tutturmak adına kitap okuma standı çok daha iyi olabilir düşüncesindeyim.
Son olarak yine kapanışını da göstermek istiyorum. Bu şekilde içeriye doğru kapatıyorsunuz. Kapandığında da oldukça az yer kaplıyor. Taşımak istediğinizde de çok rahatlıkla herhangi bir yere götürebilirsiniz. Küçük bir tablet boyutunda diye ifade etsem sanırım daha doğru olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.